Hanımlar beyler, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün gül reçeli yapıyoruz. İlkbaharın bitip yazın başlamak üzere olduğu bu günlerde mis kokulu güllerle reçel yapmanın tam zamanı. Varsa bahçenizden toplayın, yoksa da semt pazarlarında bu mevsimde reçellik gül satılıyor. Öncelikle gül mayası hazırlayacağız. Gül mayası için ihtiyaçlarımız yaklaşık olarak her iki yüz elli gram gül için iki yüz elli gram toz şeker ve birazcık limon suyuna ihtiyacımız olacak. Güllerimizi ayıklayarak işe başlıyoruz. Bunun için e, dağıtmadan böyle tutam tutam kopartacağız yapraklarını. Gördüğünüz gibi bir tutamı dağıtmadan koparttım. Yaprakların dibindeki beyaz kısmı kesip atıyoruz. Geri kalan pembe kısmını da kabımıza koyuyoruz. Bütün güller bitene kadar, tamamı ayıklanana kadar aynı işlemi yapmaya devam ediyoruz. Her seferinde bir tutam kopartıp beyazlarını kesip atıyoruz. Bütün güller ayıklanınca artık maya aşamasına geçebiliriz. Bunun için bir kavanoza ihtiyacınız var. Kat kat gül yaprağı ve şeker koyacağız. Yaklaşık, ya ben göz kararı koyuyorum. Kabaca her bir güle böyle bir kaşık gibi geliyor. Bir iki damla da limon suyu. Ama eğer pazardan topluca aldıysanız, yani iki yüz elli gram aldıysanız iki yüz elli gram şeker ya da yarım kilo gülle yapıyorsanız yarım kilo şeker diye düşünebilirsiniz. Yapmanız gereken bu şekilde kat kat gülleri, ya bir kat gül bir kat şeker koyun. Bir havan eliyle ya da bir kaşığın tersiyle nasıl yapabilirseniz iyice ezin kavanozun içinde. Her seferinde bir iki damla sadece limon suyu sıkın aralara. Çok fazla sıkmayın, limon tadının baskın olmaması gerekiyor. Bu şekilde iyice ezin şeker, limon ve gül suyunu. Bunu bir kabın içinde elinizle ovalayarak da yapabilirsiniz ama ben kavanoz içinde bu şekilde tercih ediyorum. Gül mayasını bu şekilde hazırladıktan sonra oldukça uzun süre dolapta muhafaza edebilirsiniz. Aylarca dayanıyor. Hatta yani kış ortasına kadar rahat dayanır. İstediğiniz zaman gül reçeli yapabilirsiniz. Ya da bu mayayı kullanarak yine gül mayasıyla gül şerbeti, gül likörü yapabilirsiniz ya da tatlılarınıza katabilirsiniz. Gelelim reçele.
Önce üç bardak toz şeker koyuyorum tencereme. Ardından da üç bardak su ilave edeceğim. Önce şerbetini kaynatacağım. Ardından da üç kaşık gül mayası ilave edeceğim. Farklı ölçü yapmak isterseniz bunun katlarını uygulayabilirsiniz. Tencereyi ateşe koyuyoruz. Orta ateşte yapacağım şerbeti. Su kaynamadan şekerin erimesi lazım mutlaka. Yoksa yaptığınız reçel şekerlenir. O yüzden ateşi çok harlamadan, karıştırarak su kaynamadan bütün şekerin eridiğine emin olun. Ondan sonra şerbet kaynamaya başlayınca yaklaşık on beş dakika biraz kıvam alması için, e, kaynatıyorum içine gülü koymadan. Gülün içinde pektin olmadığı için ve gül yapraklarını çok öldürmek istemediğim için önce on beş dakika kadar koyulaştırıyorum şerbeti. Ondan sonra içine üç kaşık gül mayası koyuyorum. Ve de bu gül topaklarının açılması için iyice karıştırıyorum. Bakır tencere kullandığım için yumuşak bir spatula ile yapıyorum bunu. Çünkü kalayının çizilmemesi gerekiyor. Eğer çelik ya da başka bir tencerede yapıyorsanız siz daha rahat yapabilirsiniz. Bu aşama yaklaşık yarım saat sürecek. Yaklaşık yirmi beşinci dakikada artık neredeyse kıvam aldı. iki kaşık limon suyumu ekliyorum. Bir beş dakika daha kaynatmaya devam ediyorum. Yarım saatin sonunda tencerenin altını kapatıyorum. Şu anda hala çok sıvı gözüküyor, kıvamsız gözüküyor. Ama bir gece bekledikten sonra ertesi güne daha kıvamlı bir reçel haline gelecek. Evet, reçelimiz hazır. Renginin güzelliğine dikkatinizi çekerim. Kokusu da şahane. Bu benim çocukluğumdan beri en sevdiğim reçellerden biri. Ve yapması da gördüğünüz gibi çok zor değil. Ayrıca marketten aldığınız gül reçellerine de benzemiyor. Kesinlikle daha lezzetli. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun.